Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Bir bayramı daha geride bıraktık. Bu vesileyle herkesin Ramazan bayramını tekrardan kutlamış bulunalım. Ayrıca dün seninle doğum günü, ben burada seninle doğum günü kutlamış olmak isterim. Seninle çalışmak her zaman büyük bir keyif ve şanstı.
Teşekkür ederim. Sağ ol İrfancığım. Çok naziksin. Sağ olasın.
Şimdi gündeme geçmem gerekirse hani bana kalırsa şu an hani Türkiye'deki yine en çok konuşacağımız şey enflasyon verisi yarın gelecek olan.
Evet.
Şu an %3 gibi bir beklenti var piyasada. Şimdi bu beklenti aslına bakarsan yakın zamanda yükselmiş bir beklenti, daha düşüktü bu beklentiler. Yakın zamanda özellikle kur hareketlerinde gördüğümüz volatilite bizim Şubat enflasyon beklentilerimizi bir miktar yukarı yönlü revize etti ki hani ya normalde Türkiye'de böyle geçmişe baktığın zaman yüksek enflasyonları normalde Ocak ayında yaşayıp Şubat'ta daha düşük enflasyonlara şahit oluruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Görece daha özel bir durum olacak. Enflasyonun yıllık şeyinde görünümünde diyeyim düşüş devam ediyor. Bu %3 gelirse, beklentiye paralel gelirse de enflasyon yine her türlü yıllık enflasyonda bir miktar böyle 0,15 gibi bir düşüş yaşıyor olacağız. Ki hani bize enflasyonla alakalı fikir vermesi açısından İstanbul Ticaret Odası'nın Mart ayı tüketici fiyatları geldi.
Evet.
Hani hem perakende hem toptan. Şimdi buradaki perakende fiyatlar bana kalırsa TÜFE'ye daha yakımsıyor mu diyeyim.
Hı hı.
Hani TÜFE'ye dair daha iyi ipucu veriyor bence. Ama yine de burada şey dillendirmek gerekiyor. Hani bu tüketici ve toptan mal endeksidir. Hani komple TÜFE gibi bir endeks değil. Artı bu sadece İstanbul'a bakan bir şey.
Evet.
Hani biz TÜFE'de aynen tüm Türkiye'ye bakıyoruz.
Ya diğer şehirlerimiz yok.
Perakende fiyatlar %3,79, toplam fiyatlarda %2,30 artış göstermiş bulunuyor. Bu arada demin özür dilerim, ben Şubat diye konuştum da Mart ayından bahsediyoruz. Dilim sürçtü.
Şey, %3,79 perakende fiyatlar toplam fiyatlarda %2,30 seviyesinde kaydedilmiş. Zaten hani geçtiğimiz bir senede diyeyim genelde İTO'daki perakende fiyatların biraz altında bir enflasyon açıklanıyor.
Hı hı.
Bu hani hem perakende fiyatlarla alakalı hem de İstanbul'la alakalı demin söylediğimiz gibi. Şimdi yurt dışına baktığımızda ise aslına bakarsam bugünün en büyük gündemi akşam Donald Trump'ın saat 10'da açıklayacağı yeni gümrük tarifeleri.
Evet.
Çünkü ya bunun şöyle bir önemi var. Gümrük tarifeleri açıkladığı saniye gümrük tarifeleri yürürlüğe giriyor.
Yürürlüğe girecek.
Biz de farklı bir şey şahit olacağız aslında bir açıdan. Hani ne düşünürsün bilmiyorum.
Yani Trump bayağı tarihi bir gün olarak nitelendirdi bugünü.
Aynen.
Gerçekten piyasanın gözü kulağı orada.
Hı hı.
Otomotiv sektörü tarifeleri 3 Nisan'da girecek.
Hı hı.
Ya aslında zaten yayınlarda da hep konuşuyorduk. Bu aslında gümrük tarifelerindeki belirsizlik diyelim. Birazcık daha enflasyonist baskılara da neden oluyordu ki geçtiğimiz hafta ABD'de PCE endeksi açıklandı.
Hı hı. Hı.
Fed'in oldukça yakından takip ettiği bir gösterge.
Bizim de oldukça yakından takip ettiğimiz bir gösterge.
Tabii ki. Beklentilerin üzerinde açıklandı.
Hı hı. Aynen.
Yani bakalım ne olacak bugün gerçekten. Çıkan sonuçları merakla bekliyoruz.
Şey söyleyelim yine bence değerli. Yine Donald Trump ülkedeki yatırımları hızlandırmak amacıyla yeni bir ofis kurulmasını öngören kararname imzaladı.
Hı hı hı.
Böylelikle 1 milyar doların üzerindeki yatırımları hani kolaylaştırmak ve hızlandırmak amaçlanıyor.
Evet.
Öyle diyelim.
Şey de söylemek istiyorum İrfan.
Aa, hı,
Bu gümrük tarifelerinin ABD'ye yıllık 600 milyar dolarlık bir ek gelir sağlayacağı tahmin ediliyor.
hı,
Bir de aslında 3 farklı senaryo var. İlk senaryoda gümrük tarifelerinin tüm ülkelere %20 şeklinde uygulanması. İkinci farklı senaryoda ise kademeli olarak hayata geçirilmesi var. Son seçenekte ise ayrı ayrı her ülkeye göre farklı oranlarda olması yönünde senaryolar 3 farklı şekilde çeşitlenmiş durumda. Yani saat 10'a kadar herhalde bayağı bir varsayım görüyor olacağız nasıl olacak diye ama son finalde de zaten 10'da alıyor olacağız.
hı, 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 hı. Yoğun bir gündemdeyiz. Bir de bugün PMI verileri gelecekti sanki.
Evet, bugün saat 10'da PMI, Türkiye imalat PMI verisi gelecek. En son veri 48.3 değerini almıştı.
Hı hı.
Orada eşik değerimiz 50 seviyesinde. Hani 50 seviyesinin üzerinde daha aslında sanayi tarafında pozitif bir ivmelenme olacağını konuşabiliriz. Zaman zaman alt sektörlerin 50'yi geçtiğini görüyoruz ama hani genel resme baktığımızda halen birazcık daha zayıf bir görüntü mevcut. Bugün o da çok büyük bir etkisi olmayacaktır ama yine de veri tarafında yakından takip edeceğimiz bir veri.
Hı hı. Şimdi senin beklentin var mı bu arada?
PMI'de mi?
Hı hı.
Ya ben açıkçası net bir çalışma yapmadım ama 48.3'ün bir parça üzerinde olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Yok, ben sadece hani daha yukarıda mı beklersin, daha aşağıda mı beklersin? Ben açıkçası böyle bir 48,5'un üstüne çok şaşırır mıyım emin değilim.
Hı hı.
Oldukça da güzel de olur. Uzun vadede. Şimdi haberlere bakıyorum. Dönem itibariyle şimdi her sene dördüncü çeyrekle birinci çeyreğin hani açıklama olarak konuşuyorum, hani finansal dönem olarak değil de aralığında bizim en yoğun haber gündemimiz şirketlerin genel kurulları ve bu genel kurullarda açıklanan kar payı dağıtımları oluyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu yani geçtiğimiz hafta işte tatilden önceki 28 Mart gününden bugüne açıklanan belli başlı temettüler var ama bunlardan hani görece öne çıkacağını söyleyebilirim. Hani BIST 100'den vesaire olan Eczacı İlaç ve Eczacı Yatırım var.
Hı hı. Evet.
Eczacı İlaç net 1 lira 49 kuruş kar payı ödeme kararı aldı. %3.40 verimlilikle.
Hı hı.
Eczacı Yatırım'da 5 lira 67 kuruş kar payı ödeme kararı aldı. Net konuşuyorum şu an. Bu da %3.14 verimliliğe tekabül ediyor. Oldukça güzel bu arada.
Evet.
Hani yatırımcısını sevindirebilecek verimlilikler bunlar.
Bugünküleri de istiyorsan söyleyelim.
Hı hı.
Aygaz, Çimsa, Sabancı Holding ve Türk Traktör bugün gerçekleştirilecek ödemeleri.
Hı hı. Aynen, aynen. Yani şirketler bu dönemde belli ediyor hani temettüsünü ama sene içerisinde herhangi bir dönemde dağıtabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Kimi şirket taksitle dağıtıyor, kimi şirket ya mesela bak bu şirketler işte Aygaz, Çimsa direkt hani bunların genel kurulları olalı bir ay olmadı.
Hı hı. Tek bir şekilde.
Hani öyle düşün ve belli bir aralıkta genel kurul yapıp hemen dağıtma kararı alabiliyorlar.
Hı hı.
Bunun dışında şeyi hatırlatalım. Yakın zamanda şimdi biz birinci çeyreği bitirdik.
Evet.
Ve birinci çeyreği bitirdiğimiz gibi Migros direkt dedi ki ben işte birinci çeyrek finansallarımı 7 Mayıs'ta açıklayacağım.
Hı hı.
Biz bu ayın sonuna doğru bankalarla işte bu havacılık şirketleriyle hani enflasyon muhasebesi uygulamayan şirketlerle başlayıp aslında çok yeni bitti bizim bilanço dönemimiz ama hani özellikle enflasyon muhasebesi geldikten sonra bu dördüncü çeyrek ve birinci çeyrek arasındaki aralığımız daha kısıtlı oluyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Şirketlere ekstra vakit verildiği için son çeyrek döneminde. Birinci çeyreklerin açıklanacağı finansal bilanço dönemine de yakınlaştığımızı dillendirelim. Bir adet finansalımız açıklandı. O da gübre fabrikalarının dördüncü çeyreği.
Evet. Hı hı.
Dördüncü çeyreği. Yanlış hatırlıyor da olabilirim ama SPK'dan uzatmayı istemişlerdi diye.
Evet.
Hı hı.
Ek izin alan şirketlerden biriydi gübre fabrikaları.
Aynen. Şimdi dördüncü çeyrek, dördüncü çeyrek kıyaslayacağım. 2024'ün ile 2023'ün dördüncü çeyreklerini.
Hı hı.
Ciro yatay. Herhangi bir değişim yok. Zaten ama hani gübre sektörü bir süredir dünyada hani Türkiye ile alakalı değil tüm dünyada en iyi senelerini geçirmiyor öyle diyelim.
Evet.
Ama bu hani bu bir senelik falan da mesele değil, birkaç senedir biz böyle bir durumdayız.
Hı hı.
Faaliyet karında bir yarı yarıya düşüş olduğunu söyleyebilirim. Hani 4 milyar TL'den 2 milyar TL'ye yuvarlak bir düşüş gerçekleşiyor.
Hı hı.
Ha, bunun dışında net karda %100'e yakın bir artış var. Şimdi gübre fabrikalarıyla alakalı bir piyasa beklentisi yoktu. Ben görmedim en azından, belki sen görmüşsündür.
Hı hı. Evet, ben de görmedim.
O yüzden fiyatlamalar nasıl olur bilmiyorum. Hani sadece finansallar yeni açıklandığı için yatırımcılarımızın volatiliteye dikkat etmesine fayda var. Çok fazla geri alımımız var. Bunu da zaten hani ben mümkün oldukça yayınlarda söylemeye çalışıyorum ama hani ilk defa izleyenler varsa yakın zamandaki bu borsadaki hareketlilikle beraber SPK şirketlerin geri alım yapmasını kolaylaştırdı.
Hı hı. Evet.
Hani normalde mesela genel kurul onayı gerekiyordu. Bunu kenara koydu dedik ve yönetim kurulu kararıyla geri alım yapabilirsiniz dedi.
Hı hı.
BDDK bankaların geri alım yapmaları durumunda bunun sermaye yeterlilik rasyolarını etkilemeyeceğine dair bazı durumlar paylaştı, öyle diyeyim.
Hı hı.
O yüzden şu an şirketler hani ben geri alımları 2 senedir ben takip ediyorum biliyorsun.
Hı hı.
Ben hayatımda hiç bundan ötürü bu kadar yorulduğumu hatırlamıyorum. Şimdi burada 20 küsür tane şirket var sırf geçtiğimiz cuma geri alım yapan. Buradan çok büyük olduğunu söyleyebileceğim. Halk Bankası var, Vakıf Bankası var, Alarko Holding var. Hani görece daha yüklü alım yaptılar.
Hı hı.
Ama bunun dışında işte birçok şirket devam ediyor geri alımı takip etmekte fayda var.
Hı hı.
Bugün önerimiz var mı Roni?
Bugün önerimiz var.
Var.
İstiyorsan önce bir endekse bakalım.
Önce bir vadeliye bakmak ister misin, ne durumda? Bir ona bakalım.
Vadeli %1'in birazcık üzerinde değer kaybıyla şu anlık işlem görüyor.
Hı hı. Hı hı.
10.781. BIST 100 endeksi de Cuma gününü en azından 9600 seviyesi üzerinde kapatmayı başarabildi. Yani gün içerisinde aslında birazcık daha zayıf bir görüntü varken birazcık kapanışa doğru alımların etkili olduğunu gördük BIST 100 endeksinde. Bence kısa vadede burada 200 günlük ortalama takip edilebilir diye düşünüyorum.
Hı
9685 seviyesi. Bu seviye üzerindeki tutunmaların devam etmesi halinde endeksi ilk etapta bence kısa vadeli önemli bir momentum göstergesi olan 10 günlük ortalamanın takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum ki o da aslında oldukça yakın bir seviyede 9785.
hı.
Yukarı tarafta kabaca 9800 de diyebiliriz. 9800 ve 10.000 puan bölgelerinin ben hala önemli direnç konumunda bulunan noktalar olduğunu düşünüyorum. Alt tarafta ise şurada görüldüğü üzere bir gap seviyesi var. O da kabaca 9400'e tekabül ediyor zaten. Bu seviyenin de destek seviyesi olarak takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. İşlem hacminin bu hafta sınırlı kalmasını görebiliriz. En azından hani önümüzdeki haftayla birlikte artık yeniden işlem hacminde geçtiğimiz haftalara gibi görebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Ya çoğu sektörde tatil uzatıldı.
Tabii ki evet.
Hı hı.
Yani çok bir hani yatırımcılar da bence risk almayabilir diye düşünüyorum.
Önerilere bakalım dilersen.
Göreceğiz. Abi birinci önerin AGESA.
AGESA'da hani net bir şekilde düşen trend etkili ama ben Cuma günü bulduğu destek seviyesini teknik açıdan önemli olarak değerlendiriyorum. Burada 200 günlük ortalamasına oldukça yakın bir seviyeden destek bularak günü tamamladı.
Hı
Bugün için bence kabaca 127-128 TL bandı üzerinde tutunmalar gerçekleşirse yeniden 100 ve 10 günlük ortalamanın kesişim seviyesi olan kabaca 133-134 lira bandında dengelenebileceğini düşünüyorum AGESA'nın.
hı.
Sen bir şeyler eklemek ister misin?
Hı hı. Ya zaten sigortacılık sektörü bizim 2 sene önce de beğendiğimiz, bugün de beğendiğimiz ve hani muhtemelen bir süre daha beğenmeye devam edeceğimiz bir sektör.
Hı hı. Evet.
Şimdi şöyle mesele var, biz hani yine sık dillendiriyoruz ama geçen sene şey diyorduk.
Hı hı.
Hani 2024 senesi şey olarak hani finansal gelir olarak daha sınırlı bir sene olur diye konuşuyorduk faizlerin düşmesini beklediğimiz için.
Hı hı.
Ama bir şimdi şöyle bir soru işareti ortaya çıktı. Bizim geçen sene beklediğimiz kadar hızlı bir faiz düşüşü gerçekleşecek mi?
Hı hı.
Bu birinci soru. İkinci durum da şu. Baz etkisi var. Hani bu şirketlerin mevcut sigorta şirketlerinin portföyleri geçen senenin çok üstünde.
Hı hı.
Haliyle hani sırf hani faizler düşse bile baz etkisi sebebiyle bizim sigorta şirketlerinin çoğunda gelir beklentimiz geçen senenin üzerinde.
Evet.
Onun dışında zaten prim üretimlerinde vesairede herhangi bir sıkıntı yaşayacaklarını sanmıyorum. Halka açık halka sigorta şirketimiz de hani oldukça büyük ve pazar yeri sağlam olan şirketler.
Hı hı.
O yüzden herhangi bir sıkıntı gördüğümü söyleyemem. İkinci şirket senin favorilerinden Ford.
Ya Ford gerçekten hani endekse kıyasla oldukça güçlü bir şekilde durmayı başardı. Burada tabii ki geçtiğimiz hafta bu sert yükselişte Euro dolar paritesindeki Euro lehine seyrin ve Avrupa tarafında gelen olumlu sinyallerin etkili olduğunu gördük. Şunu söylemek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Donald Trump otomotiv sektörüne yönelik yeni gümrük tarifelerini açıklarken hani burada birazcık daha yatırımcıların aklında Ford'un Amerika'ya olan belki iş ilişkileri merakla araştırılmıştır.
Hı hı.
Şunu söyleyebilirim. Ford aslında ağırlıklı olarak ihracatını Euro bölgesine yapıyor. Avrupa tarafına, özellikle İngiltere'ye gerçekleştiriyor. ABD'ye de tabii ki ihracat var ama bu oldukça sınırlı bir sayıda. Bunu da ben yeniden hatırlatmış olayım. Burada Euro dolar paritesinde Euro lehine seyrin devam ettiğini gördüğümüz sürece de Ford tarafına olumlu olarak yansıyacaktır. Teknik olarak baktığımızda ise kısa vadede 10 günlük ortalama üzerinde tutunma çabası bence burada önemli bir katalist. Bugün için bence yatay direnç seviyesi 10.075 TL seviyesinde bulunuyor.
Hı
Bu seviyenin aşılmasıyla birlikte burada yeniden 1100 TL seviyeleri hedeflenebilir kısa vadede Ford Oto için. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Avrupa tarafındaki iyileşmeye doğal olarak Ford'da pozitif tepki gösterecektir diye söyleyebilirim.
hı. Avrupa tarafındaki iyileşmeye bağlı bir şirkete daha bakalım mı? Senin üçüncü önerin.
Evet.
Burada da şişe kısa vadede en azından birazcık daha yukarı yönlü bir deneme gerçekleştiriyor.
Böyle. Hı hı.
Hani burada teknik olarak şunu söyleyebilirim. Net olarak 200 günlük ortalamanın belirlediği seviye olan 41 lira aşılmadan burada halen zayıf bir seyir görülebilir ama tabii ki biz burada günlük olarak fırsatları değerlendirdiğimiz için bugün bültenimize yer verdik.
Hı hı.
Cuma günü 50 günlük ortalamasının üzerinde bir kapanış gerçekleştirmiş. Bugün 38 lira üzerindeki tutunmalarla biz yeniden yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini de düşünüyoruz şişe tarafında.
Hı hı.
Söyleyeceklerim bunlar İrfan.
Ya ben uzunca bir zamandır açıkçası şeyle görüşmedim. Ama hani şey biliyorum. Bir, bizim çoğu ihracatçı şirketimiz gibi ihracatının hatırı sayılır bir kısmı Avrupa'ya yapıyor.
Evet.
Hani Avrupa'daki PMI'ler.
Hı hı.
Artık Avrupa'daki PMI'ler bizim Türkiye'deki özellikle ihracatçı halka açık şirketlerin büyük bir çoğunluğunun en çok takip ettiği verilerden biri haline dönüştü.
Hı hı.
Emtia fiyatları, Avrupa PMI'ları.
İrfancığım bir soru gelmiş. Dilersen ona bakıp yayınımızı sonlandıralım.
Hı hı, tabii.
BİMAŞ senin sevdiğin bir şirket.
Hı hı. Şimdi şöyle, geçtiğimiz haftalarda da açıkçası ben BİM'le alakalı konuşurken birazcık daha böyle tedirgin doğru bir ifade değil de daha çekimser davranmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü rekabet kurulu kararı var biliyorsun.
Evet.
Yakın zamanda birçok perakende şirketine soruşturma açıldı ve BİM'in de hani BİM'in cezası 1 milyar 250 milyon TL. Böyle yani çok yüksek bir meblağ.
Hı hı. Evet.
Şimdi erken ödemeyle tabii ki bunda zaten bir indirim sağlanıyor %10 kadar ve şirket de hukuki yollara başvuracağını, buna itiraz edeceğini de söyledi.
Hı hı.
Ama bu haber akışının altında kısa vadeli konuşmak zor. Şimdi uzun vadeli herhangi bir sıkıntı yok. File marjlı artırıyor.
Hı hı.
İşte bu Fas'ta, Mısır'da zaten mağaza sayısı artıyor. Türkiye'de dahi hala mağaza sayısı artıyor.
Evet.
Şirketin karlılığı gayet hani yerinde ve şirket hani aa, Türkçe ne diyorduk? Başa başa hani mağaza başına.
Hı hı.
Mağaza başına ciroda da hani yataya yakın bu kadar mağaza artışına rağmen. O yüzden ben açıkçası hani uzun vade şey gibi BİM'i alırım, torunuma bırakırım. Hani aynen aynen öyle ama yakın vadede bu rekabet kurulu kararları olduğu için bana bir şey söylemek çok zor geliyor.
Evet, oldukça uzun vadeli yatırım.
Belki sen teknik olarak bir yorum yapmak istersin.
Ya teknik olarak şu gap seviyesi aşılmadan burada yukarı yönlü potansiyelini gerçekleştirmesi tabii ki zor ama daha kısa vadeli olarak konuşacaksak en azından bugün için şöyle 10 günlük ortalamanın belirlediği 464,5 seviyesinin üzerinde bir tutunma en azından kısa vadede birazcık daha nefes aldırır diye düşünüyorum hissede.
Hı hı.
464 lira üzerinde ise yeniden burada 490-500 TL bantları takip edilebilir. Kısa vadeli zarar kes seviyeler bence 450 TL seviyesinde bulunuyor.
Hı hı.
Yatırımcılarımız bu seviyeye takip edebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bitirelim mi bugün?
Bitirelim tabii ki.
Önce ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Yarın, ya bugün PMI verisini ve Trump'ın açıklamalarını takip ediyor olacağız.
Hı hı.
Yarınki gündemimizin ana maddesi enflasyon olacak.
Evet.
Aa, Tekrardan herkesin bayramını kutlarız.
Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileyelim. İyi bayramlar.
İyi bayramlar, iyi haftalar dileriz.
Görüşmek üzere.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.